altı virgül bir büyüklüğündeki depremin ardından artçı sarsıntılar birbirini izledi. Öyle ki sabah saatlerine kadar yüzün üzerinde artçı deprem oldu. AFAD'da hasarlı binalara girilmemesi ve riskli binalardan uzak durulması uyarısında bulundu. Hal böyle olunca evlerine giremeyen Balıkesirliler geceyi park, bahçe, stadyum ve açık alanlarda geçirdi.
Kimi çadır kurdu, kimi arabasında kalmayı tercih etti. Evleri hasar görenler, korkudan içeri adımını atamayanlar geceyi dışarıda geçirdi.
Çok korktum. Ağladım. Çığırdım. Yani çığlık attım.
Bir anda oluyor. Ne yapacağını bilmiyorsun. Nasıl yapacağını bilmiyorsun. Zaten ailen varsa, arkadaşların varsa onları düşünüyorsun başta.
Balıkesir, Sındırgı merkezli depremin ardından bölge sakinleri hayatlarının en uzun gecesini geçirdi. Deprem anında kendilerini dışarı attılar. Bir daha da içeri giremediler. Geceyi park, bahçe, stadyum gibi açık alanlarda geçirdiler.
Yani kimimiz evde, kimimiz dışarıda. Yani korkuyla attık kendimizi dışarıya. Buralardayız. Korkuyla duruyoruz çoluk çocuk hepimiz. Kardeş, kiracılar, hep onların çocukları, hepimizin kardeşleri hep buradayız yani.
Uykudaydım. Başım ağrıyordu. İşte oturma grubu gibi çok sallanmaya başladı böyle. Sonra bu avizelere baktım. Kız önden çıktı, ben arkadan işte. Yanımıza bir hemen kimlik gibi çanta aldık, çıktık.
Sındırgı'da yaşayanlar hala o korkuyu yaşıyorlar ve evlerine giremiyorlar. Geceyi dışarıda geçirecekler. Şu anda Sındırgı Atatürk Stadyumundayız. Birçok aile, çoluk çocuk battaniyeye sarılmış uyumaya çalışıyor. Kimileri de çadır kurmuşlar.
Çatlaklar var. Ailemden uzaktayım burada. İlk defa zaten böyle bir şey yaşadım ve çok olayın etkisinde kaldım. Yani bugün stadyumdayız. Yarın devam ederse yine aynı şekilde. Çarşıda arkadaşlarımız evine bile giremiyor. Girmeleri yasakmış.
Gece vakti hava sıcaklığı düştü. Kimilerine göre deprem yazın en serin gecelerinden birine denk geldi.
Hava da bayağı serin efendim.
Serin, evet serinledi. Yani bu kadar serin olmuyordu ama bu akşam bir değişik hava var, soğuk.
Çok soğuk. Çok üşüdük. Çok korktuk. Çardakladım. Çok sallandım. Yani toprağın üstünde bile çok sallandım. Eve giremedim. İlaçlarım var, onları bile içemedim.
Peş peşe yaşanan artçı sarsıntılar korkunun geçmesine izin vermedi.
Beş dakika önce falan sallandı.
Endişeli misiniz abi?
Evet.
Ya babamın evinde herhalde pek bir şey yokmuş galiba. Normalde.
Yine de girmiyorsunuz anladım.
Evet tabii korkuyoruz şu an, ona girmiyoruz.
Öte yandan AFAD hasarlı binalara girilmemesi, riskli binalardan uzak durulması uyarısında bulundu.
Eve gittim çantayı bırakmaya. Yani ev gerçekten harap olmuş durumda.
Gerçekten girsek bile yaşanacak bir şey kalmamış. Dolaplar yerde, camlar yerde.
Sadece Balıkesirliler değildi geceyi dışarıda geçiren. Sındırgı merkezli deprem ondan fazla ilde hissedildi. İstanbul'da o illerden biriydi. Deprem anında kendini sokağa atan pek çok kişi millet bahçelerinde sabahladı. Avcılar'da bir aile ise geceyi kamyonet kasasında geçirdi.
İşte çocuklar korktu. Onun için biz de aşağı indik. Zaten evimiz burada.